Hepinize selamlar dostlarım, hoş geldiniz. Yepyeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Bugün daha farklı bir heyecanlıyız çünkü bugün Brawl Talk var arkadaşlar. Türkiye saatiyle saat on altı otuzda bir Brawl Talk yaşayacağız ve gerçekten yine heyecanlı bir şekilde ön gösterim yapıldı. İşte sizin de burada gördüğünüz gibi arkadaşlar Trophy Road Brawler, yani bir kupa yolu savaşçısı. Artık kaç kupaya gelir bilmiyoruz ama gerçekten herkesin istediği bir şeydi bu. Kupa yolu savaşçımız bugün bizlere tanıtılacak. Biz de heyecanla ve merakla savaşçımızı bekliyoruz. Yani silüete baktığımız zaman zaten hem bu fotoğrafı hem de e, biliyorsunuz ki sosyal medya üzerinden, Twitter üzerinden paylaşılan fotoğrafı da sizlerle inceleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar bu fotoğrafı incelediğimiz zaman bu fotoğrafta dikkatimizi çeken bazı şeyler var mı? Aslında bu fotoğrafta çok fazla dikkatimizi çeken bir durum yok. Neden? Çünkü yeni bir Brawl Talk'ta yeni bazı şeyler tanıtılacak ama ön planda tabii ki de soru işareti ile gördüğümüz yeni savaşçımız ve arka tarafta Navigator Colette, Uzay Boğası Bull ve Ronin Ruffs şeklinde bu kostümleri zaten sizlerle beraber gördük. Geldi oyuna. Alabilen arkadaşlarımız aldı. Alamayan arkadaşlarımız da umarım ilerleyen zamanlarda alabilirler diye düşünüyorum. Arkadaşlar burada dediğim gibi gördüğümüz zaten kostümlerin ön planda olmasıyla beraber burada merak ettiğimiz bir savaşçımız. Sanki şurasını şu şekilde yakınlaştırdığımız zaman arkadaşlar şu bölüm, yani yakınlaştırdığım bölümde bir e, pelerin olduğunu düşünüyorum. Yani zaten canlı yayınlarda da sizlerle tartışmıştık bu konuyu. Buradaki pelerin sanki pelerin gibi geldi bana ama sanki savaşçımız da şu şekilde bir yandan durmuş gibi hissettik arkadaşlar. Şuradaki yüz tarafına baktığımız zaman da kafası da böyle yana bakar gibi sanki ve bir maske mi var artık yüzünde ya da farklı bir şey mi, ama sanki yüzünde de bir maske var gibi hissettim arkadaşlar ben. Baktığımız zaman evet maske gibi görünüyor. Yani bu savaşçımız kupa yolu savaşçısı olacak. Daha önceki videolara baktığımız zaman da bir üçlüden bahsettik ama hangi üçlüye gelebilir konusunda. Yani süper kahraman üçlüsü var Surge ve Max'in yanında bir kişilik yer var. Onun dışında burada ön planda olan Colette'in de olduğu Colette ve Edgar'ın üçlüsü var. Star Park üçlüsü dediğimiz ve bir de işte Albay Ruffs'ımızın bulunduğu Star Force üçlüsü, zaten tek başına Albay Ruffs Star Force sezonunda bulunmamızın sebebiyle de sanki Star Force üçlüsü olan Albay Ruffs'ın yanına da gelebilir. Ya da bir diğer fotoğrafa bakacağız şimdi zaten birazdan sizlerle. O fotoğrafta da arkadaşlar elinde bir kalem tutuyor ve o kalem de Star Park'a ait. Yani Colette'in de defterinde olduğunu düşündüğümüz bir kalem var arkadaşlar. E, o kaleme baktığımız zaman da yani Star Park üçlüsüne de gelebilir mi diye de düşünmüyor değiliz. Çünkü karakterimiz gerçekten değişik bir karakter olacağını düşünüyorum ve gerçekten de heyecanla bekliyoruz bu karakteri. Bu fotoğrafımızda çok fazla detay olabilir aslında ama şöyle incelediğimiz zaman e, güvenli değil şeklinde oraya bir e, yeşil tik attığını görebiliyoruz. İşte burada güvenli değil. Yani şimdi biz canlı yayındaki arkadaşlarımızla da konuştuğumuzda ne güvenli olmayabilir? Mesela şimdi güvenli değil diye işaretleyebilecek yetkisi ne olabilir? Yani şöyle düşündük ki muhtemelen oranın bir güvenliğinden sorumlu bir kişi olabilir, savaşçı olabilir. Kolunun hemen şurasına bakarsanız arkadaşlar, şurada şu şekilde kolunda da bir e, sanki bu kalem var ya, Star Park kalemi, onun e, simgesine benzer şekilde bir simge olduğunu görebiliyoruz. Yani Star Park'a gelme olasılığının yüksek olduğunu düşünüyoruz. Fakat burada da e, Albay Ruffs'ın da kafasında bulunan simgenin burada elindeki not kağıdında olması da sanki yani buranın güvenliğinden sorumlu olabilir diye düşünmüştük. Diğer teori videolarında biliyorsunuz ki e, S nokta P nokta U nokta D nokta E gibi, yani güvenlikten sorumlu bir e, durum olabilir. Yani hani bu Spude diye dedik ya, ismi olur olmaz tabii ki bilmiyoruz. Bu tamamen benim düşüncemdir, kendi şahsi düşüncemdir ama yani güvenlikten sorumlu olduğu çok bariz bir şekilde belli oluyor. Çünkü güvenli değil e, şeklinde bir durumu oraya yazması sanki bir güvenlikten sorumlu olduğu e, imajını da bize veriyor. Yani güvenlikten sorumlu şeklinde, yanlış da hatırlıyor olabilirim Spude'nin, yani İngilizce karşılığının bir farklı olduğunu biliyorum ama şimdi e, teori videolarına baktığımız zaman Spude'nin böyle güvenliklerle alakalı bir sorumlu olduğu durumdan bahsettiği için aklıma o geldi arkadaşlar. O sebeple eline baktığımız zaman savaşçımızın elinin böyle bir robotik bir savaşçı olduğunu düşünüyorum. Yani elindekinin eldiven olduğunu düşünmüyorum. Yani şu kıvrımlarına bakarsanız arkadaşlar, parmak kıvrımlarına bakarsanız bir robot karakter e, olabileceğini düşünüyorum şahsen. Arka tarafa, yani de diğer detaylara baktığımız zaman şurada yine Albay Ruffs'ın geldiği bölümde bir köpek maması, yani pin paketine benzer bir e, paketin orada bulunması kafaları karıştırıyor. Yani bu pin paketi köpek maması olarak geldi ama sadece öylesine konulmuş bir şey midir değil midir onu da bilmiyoruz tabii ki. Ama e, hem Albay Ruffs'ın geldiği fotoğrafta hem de bu fotoğrafta bunu ön planda tutmalarının bir anlamı var mıdır diye düşünmüyor da değilim tabii ki. Yani Spike yine muzurluk peşinde arkadaşlar. Burada tepeden bakmış sevimli Spike'ımız burada yine e, diğer savaşçılarımıza şöyle bakarsak arkadaşlar, diğer savaşçılarımız böyle dışarıda. Hatta şöyle bir Daryl'ın e, sadece kafa kısmının kaldığı görünüyor. Yani kafa kısmı mı şu gövde kısmı mı tam bilmiyorum ama Daryl'ın diğer parçaları yok. Uzayda dağılmış gibi görünüyor. E, Navigatör Colette'in defteri mi tableti mi artık neyse, muhtemelen e, o olduğunu düşünüyorum bunun. Ve arka tarafta da bir Sprout. Ona bir sıkıntı olmamış çünkü e, korumalı astronot kıyafetiyle, zaten kostümüyle beraber orada güvenli bir şekilde duruyor. Dikkatimizi çeken konular Burada şu bölüm arkadaşlar. Şimdi Brawl Talk tanıtım fotoğrafımızın ön gösterim fotoğrafımızda alt tarafta Brawl Stars Brawl Talk, kupa yolu savaşçısı, sezonluk ödüller ve başka bir şey. Yani başka bir şey ne olabilir? Bir de özellikle büyük harfle yazılması gerçekten dikkatimizi çekti. Yani kupa yolu savaşçısının da önüne mi geçecek acaba? Neden bu büyük harfle yazıldı? Şimdi bu büyük harfle yazıldığı için beklentilerimiz de biraz daha büyüyor. Başka bir şey. Acaba bu başka bir şey ne olabilir? Dediğim gibi benim en çok dikkatimi çeken durum bu. Şimdi o başka bir şeyden bu fotoğrafa gelirsek de o başka bir şey acaba buradaki o çarpıyla, şu kırmızıyla çarpı yazılan yer. Burada gördüğünüz gibi bir de e, kuru kafa mı artık nedir? Ağzı var, gözü, ağzı yok da iki tane göz var orada. Sanki bir e, emoji gibi bir şey görünüyor ve bu bölgeye girilmemesi gerektiği zaten yukarıdaki çarpı işaretiyle de anlatılmış arkadaşlar. Yani şimdi burada birçok teori var, birçok yorum var. Dani'nin de son zamanlarda katılmış olduğu bir e, kanaldaki röportajında da bu enfekte moddan bahsedildi. beş ve beş moddan bahsedildi. Fakat buraya şerit çekilmesi sanki oranın böyle bir karantina bölümünde olması gibi bir hava verilmiş burada. Oraya girmenin yasak olduğunu ve tehlikeli olduğu şeklinde bir çarpı işaretiyle anlayabiliyoruz. Başka bir şey acaba bu kırmızı yerde gizli olabilir mi diye de düşünmüyor değilim tabii ki. Mavi yerde güvenli bir şekilde gidebilirsiniz. Zaten kırmızı alarmda verilmiş. Oyun haritalarımızda Albay Ruffs'ın da bize tepeden baktığı bölümde de bir kırmızı bir mavi gibi bir bölüm vardı ama bu kırmızı bölümün bence başka bir şeyle bağlantısı olabilir mi? Olma ihtimalinin yüksek olduğunu görüyorum ki orada bir de böyle emoji gibi bir şeyin olması arka tarafta ok işaretinin hemen altında kafaları iyice bir karıştırıyor arkadaşlar. Ee, savaşçımızın elinde tuttuğu Star Park kalemi daha da bir kafamızı karıştırıyor. Yani Star Force ama Star Park'la alakalı bir şeyler olabilir mi? Yani Star Park kısa videosu gibi demiyorum. Sonuç olarak Brawl Talk'umuz üç dakika elli dokuz saniye. Yani bunu Google'a Brawl Talk yazdığınız zaman siz de bulabilirsiniz arkadaşlar. Bunu herkes görebilir. O sebeple bence uzun soluklu bir Brawl Talk ve heyecanlı bir Brawl Talk olacak ve kendi düşüncelerime göre yine de arkadaşlar heyecanı ve gizemi çok bol bir Brawl Talk kendi adıma düşünüyorum. Şahsen düşünüyorum demeyeyim de bekliyorum yani, öyle olsa gizem ve detay kanalı olarak bizim daha çok ilgimizi çeker tabii ki. Tabii ki kupa yolu karakterimiz yine ilgimizi çeken kupa yolu karakterimiz ama şimdi kaç kupaya gelecek arkadaşlar, gerçekten bu konu biraz beni korkutmuyor değil. Yani yirmi dört bin dokuz yüzlerde sekiz yüzlerde bir kupası olan birisi olarak arkadaşlar inşallah yirmi beş bin kupaya gelmez diye düşünüyorum ama e, dünkü canlı yayınlarımızda baktığımız zaman yani sekiz binde en son Emz vardı yanılmıyorsam. Hani böyle iki bin iki bin giderse on bin olabilir, on iki bin olabilir, on üç bin neyse artık yani o şekilde. Yani o kupalarda gelse gayet güzel olabilir. En azından burada e, çoğu arkadaşımız da eminim ki e, yararlanabilir diye düşünüyorum. Yani karakterimiz her şeyiyle bizi bir heyecanlandırıyor. Yani özellikle o ellerini görmemiz bile bizim nasıl bir karakter olması konusunda gerçekten bizi bir heyecanlandırıyor arkadaşlar. O sebeple zaten dedim ya çok ama çok az kaldı. Sayılı saatler kaldı. Hatta sen bu videoyu izlerken belki dakikalar bile kalmış olabilir arkadaşlar. O yüzden yani Brawl Talk'u sizlerle beraber E, heyecanını yaşayacağız. Zaten Brawl Talk'ta da böyle Brawl Talk geldikten sonra detaylarını, gizemlerini, Brawl Talk'u sizlerle beraber bir inceleriz diye düşünüyorum. Dediğim gibi artık sözün bittiği yerdeyiz. Gizemlerin ve detayların en azından bir süreliğine, birkaç saatliğine böyle bir ara verdiğimiz zamanlarda heyecanlı bir şekilde Brawl Talk'u sizlerle yaşayacağız. Bakalım neler olacak, neler bitecek. Bugünlük benden bu kadar demeyeceğim çünkü bugün bir Brawl Talk'umuz var. Ne olup bittiğini zaten sizlerle beraber inceleyeceğiz arkadaşlar. Bir sonraki videolarda, yayınlarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.